Evet arkadaşlar, bugün yine oyun videosuyla, lütfen videoyu like atmayı unutmayın.
Hold the phone steady. I'm gonna take a bit of a nap.
Başlayalım. Hemen şöyle. Şimdi benim neylerim vardı burada? Ya şu eşyayla ilk başlamak istiyorum.
I live in a box. Whoopsie!
Şimdi Buddy'nin, Buddy değil mi adı?
I'm a pessimist.
Kafasını hemen kesiyorum.
I no match for you.
Şöyle.
Time out, time out. I no match for you.
Hemen. Reklam girdi. Şimdi reklamı siz izleyin diyebilirsiniz. Şimdi Buddy işte bu. Şimdi su payayla ne yapabiliyoruz onu bir düşüneyim ben.
I'm gonna go play a couple of your other iPhone games if that's okay.
Şuradan bakayım. Şunu alabiliyor muyuz?
Can I go watch the X-Files for a while?
Hayır. Çünkü daha yeni baktığım için.
Boring.
Yanlış şeylere basıyorum bazen. Şimdi
I live in a box.
şöyle ben ne yapabilirim söyleyeyim bence. Şuradan suya basıp
I'm gonna check out some of your other apps, all right?
alamıyor musunuz? Bekletmeden.
I live in a box.
Su çok güzel ya.
That's just fine. Enough.
Gördünüz mü? Hadi. Ve şimdi aynısını söylüyorum. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.